Beni görünce bir an doldu gözü. Kuru ekmek yeseydik bal olurdu. Hal bilmeze düşte gör işte yüzü. Kuru ekmek yeseydik bal olurdu. İnan yarana merhem olamam ki. Akan o gözyaşını silemem ki. Yar sonra ne yaşadın bilemem ki. Her şeye rağmen yine dal olurdu. Hiç duygum kalmadı o fazla söze. Kim haklı deyip de vurmadım yüze. Koşulsuz sevdim ben, uymadı öze. Baş tacı yaptığım o yar olurdu. İnsanız elbette, hatasız olmaz. Başta gülmüyorsa sonra da gülmez. Affetsem de gülüm, kıymeti kalmaz. Seninle ayrılmamız zor olurdu. Neler vermezdim öpüp sarılayım. Haklısın elbet, niye darılayım? Bilhassa sana neden kırılayım? O vebalin günahın yük olurdu. Bir tek biz kavuşamadık muteber. Keşkeler olmasa kalır mı keder? İçim yandıkça bedelini öder. Bir şans daha, bir şans daha kapında kul olurdu. Kapında kul olurdu. Şiir Muteber Sadık Satılmışoğlu. Seslendiren Sernil Destina.